Aradığınız numaraya şu an ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar deneyiniz.
Karanlık kalıyor. Daylight çalışmak en iyisi yani.
Evet evet orası daha iyi olacak.
Bence.
Hasret Hanım birazdan geliyor. Biz hazırız.
Hazırız.
Harika, şahane.
Evet. Hazırız değil mi her şey?
Tabii tabii.
Hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk Hasret Hanım. Buyurun. Sizi şöyle alalım.
Tamam.
Doğal ev hallerinizle çekeceğiz fotoğraflarınızı. Ee, önce bir dergi alırsanız. Dergiyi alalım lütfen.
Tabii.
İlk pozunuzu öyle verelim. Biz hazırız. Güzel. Evet, evet. Çekiyoruz. Ee, Hasret Hanım bir de bana doğru dönerseniz. Gülümseyin lütfen. Evet, güzel. Çok güzel. Bir tane daha Hasret Hanım. Gülümseyelim. Evet, çok güzel.
Hanımefendi anneniz mi?
Evet.
Ee, bir poz da annenizi de alsak Hasret Hanım. Hı?
Buna gerek var mı?
Yani röportaj için bir hoşluk olur diye söyledim ama.
Yalnız çekin lütfen.
Evet, hadi devam edelim.
Tamam. Evet, güzel. Gülümseyelim lütfen.
Konuşmayacağım mı Gülnaz? Bir şey söylesene ya.
Aman dokunma be Kobra. Zaten kendimi zor tutuyorum.
Gel oturalım şurada şöyle iki soluklan sen de.
İyi bakıyor musunuz bu piyanoya?
Vay Murat Hoca, hoş geldin.
Nasılsın Kadir?
İyiyim. Hayırdır, piyano için mi geldin yine?
Yok. Pek sayılmaz. Yıldız'ın bana yolladığı kitabın içinden çıktı. Sanırım sana bir not yazmış. Telefonla ulaşamayınca getireyim dedim.
Zahmet ettin hoca ya. Nasıl ödeyeceğiz senin hakkını?
E bir çayını içerim artık.
Tabii.
Ama oku bakayım şu notu. Ne diyormuş?
Nasıldı sence?
Süper.
Bence bütün pozlar çok güzel çıkacak.
Ablamla Kobra neredeler?
Ee, onlar... Onlar gitti.
Nereye gitti?
Ben gitmelerini istedim.
Gitmelerini mi istedin? Neden?
Çünkü öyle olması gerekiyordu. Onlar buradayken olmaz Hasret. Anla bunu. Senin artık başka bir hayatın var.
Bana sormadan nasıl yaparsın böyle bir şeyi?
Ben gidiyorum.
Nereye?
Mahalleye.
İki yalan bir doğru büyüdü. Bir keresinde de ırka örmeye başladıydım. Rengarenk kalan iplerden. Irkayı ördüm. Hasret bir giydi. Irka olmuş düdük. <laughs> Ben ırkayı örüp bitirene kadar bizim kara kız boyatmış. <laughs> Göz açıp kapayıncaya kadar büyüdü zaten.
Hala da büyüyor.
Artık benim ördüğüm ırkalar olmaz ona.
Oku bakalım bir daha şunu.
Beni çok kırdın Kadir. Her şeyi düşünüp kafamı toparlamam gerek. Bana biraz zaman ver. Yıldız. Ne yapacağım ben şimdi?
Zaman vereceksin. Ee, kahve sana mı kaldı?
Sorma ya, bizimkiler gitti de.
Nereye?
Hasret ablamın yeni evine.
Hasret başka bir eve mi taşındı?
Taşındı valla. Levent Bey bir ev tutmuş ona. Artık burada kalmıyor.
Ee, nerede bu ev? Sen biliyor musun?
Biliyorum.
Gülnaz'ım.
Çok gücüme gitti be Kobra.
Gülnaz'ım. Hasret seni unutmazsa bakma o Levent Bey'in söylediklerine.
Adam haklı be.
Ya çiçeğim yapma, gözünü seveyim yapma. Allah aşkına yapma ya. Yapma, o senin canın ciğerin kız kardeşin ya.
Öyle tabii. Ama ona da öyle bir yol çizilmiş. O da oradan gitmek zorunda.
Gitsin. Biz taş mı koyduk önüne? Gitsin.
Allah be Kobra. Levent Bey ne dedi? Siz olursanız hasret olmaz dedi. Gidin dedi. Bizim gibilerin öyle yerlerde işi yok. Hadi artık biz mahallemize gidelim. Zaten canım çay da çekti kalk.
Sağ ol hoca ya, buraya kadar geldin.
Önemli değil. Sen Yıldız'la aranı düzeltmeye bak, tamam mı?
Tamam.
Ulan Kadir, alacağın olsun. Hoca mahalleye geliyor, bize söylemiyorsun.
Ne söyleyeceğim oğlum ya, Allah Allah.
Hoca sen bizim yeni şarkıları dinledin mi ya?
Dinlemedim.
Bir dinlesen bizi de meşhur edersin artık. Aynı Hasret abla gibi.
Aynen hoca ya, bir ara gelip dinlesen bizi.
Oğlum sık boğaz etmeyin adamı ya.
Ne sıkması ya? Hem fena mı? Sen de meşhur olacaksın.
Tamam tamam. Siz hazırlanın, ben bir ara gelip dinlerim. Görüşürüz.
Tamam hoca, görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz hoca.
Ya hadi lan siz de.
Ya dur ya.
Ne?
Ne yapıyorsunuz oğlum ya?
Oğlum ne var, dinleyecek işte ne güzel.
Allah Allah.
Hasretim. Kız ne işin var burada?
Abla benim haberim yoktu.
Ne haberi kız? Ne oldu?
Bak vallahi haberim yoktu. Levent kendi kendine konuşmuş sizinle. Kusura bakma abla, ne olur.
Kız kusura baktığı falan yok.
Abla.
Levent Bey doğru dedim.
Olur mu? Sen benim canımsın. İstediğin zaman gel, kal. Kapım her zaman açık. Hem Kobra'yı da getir.
Yok be hasretim. Bu mahalleden çıkacağım ben de rahat edemiyorum zaten.
Olur mu öyle şey? Vallahi siz gelmezseniz ben dönerim buraya.
Ama deli deli konuşma kız. Senin başka bir hayatın var. Ünlü birisin. Daha da meşhur olacaksın inşallah. Bu mahallede kalman uygun düşmez artık. E merak etme, seni bir başına da bırakacak değiliz. Geliriz gideriz yine. Hep telefonda var.
Kırgınlık, küslük yok değil mi şimdi?
Yok kız. Niye olsun?
Bak varsa söyle.
Ay yok diyorum. Allah'ım yarabbim belli kere söyleyeceksin illaki. Hadi bak adam bekliyor, hadi git. Hadi.
Bir yanak ver.
Ama be sulu şey.
Hmm.
Kız. Kız boğacağım beni kız, dur dur.
Hadi görüşürüz.
Hadi. Hadi görüşürüz. Çay içen var mı?
İçeriz abla, içeriz.
Tamam.